Yurdun birçok bölgesini etkisi altına alan sis İstanbul Boğazı'nda az kalsın faciaya neden oluyordu. Bir motor ve vapur çarpışmaktan son anda kurtuldu. Sisin etkisi sadece ulaşıma da değildi. Sisle birlikte yüzeye inen kirli hava insan sağlığı açısından da tehlikeli.
Bu sis herhangi bir sis değil. Ee, özel bir tip hava kirliliği. Buna smog diyoruz.
Görüş mesafesi azaldı, bazı anlarda imkansız hale geldi. İşte o anlarda İstanbul Boğazı'nda facianın eşiğinden dönüldü. Sisin ortasında kalan vapur ve motor çarpışmaktan son anda kurtuldu. Ulaşımı aksatan sis megakentte unutulmayacak manzaralar bıraksa da insan sağlığı açısından çok tehlikeli.
Gökyüzünde baktığınız zaman uzaktan gördüğünüz bir tabaka vardır kirli şehirlerde. Sarı kahverengi renkli bir tabaka. Bu ay ne kadar kirli bu şehir diye uzaktan gördüğünüz tabakanın yere doğru yaklaşması anlamına gelir. Buna biz bir kimyasal çorbası diyoruz. Fark etmediğiniz bir kimyasal çorbasını içiyorsunuz.
O kirli tabaka hava sıcaklığının da artmasıyla yurdun birçok bölgesini etkisi altına aldı. Sis yüzünden İstanbul'da deniz seferleri yapılamadı, uçaklar pisti pas geçti. Yollarda sürücüler zor anlar yaşadı. Sisin etkisi sadece ulaşıma da değil, duman ve sisin birleşmesiyle ortaya çıkan bu hava kirliliği kalp, akciğer hastalarını ve özellikle çocukları tehdit ediyor.
Özellikle de görüldüğü şehirler e, trafik yoğunluğunun fazla olduğu ve e, yoğun yerleşim bölgeleri, yani nüfusu çok olan, arabası çok olan kentlerde daha fazla görülen bir kirlilik çeşidi bu. E, smog e, kalp ve akciğer hastalığı olanlarda özellikle riskli. Çocukların akciğerleri gelişme çağında olduğu için gelişen akciğerdeki bu zehirlerin etkisi daha da tehlikeli e, olabiliyor.
Meteorolojik tahminlere göre Marmara, Ege, İç Anadolu, Karadeniz ve Doğu Anadolu bölgesinde salı gününe kadar sis etkisini sürdürmeye devam edecek. Uzmanlar mecbur kalınmadıkça dışarı çıkılmaması konusunda uyarıyor.
Sadece yürümek, gezmek, e, eğlenmek için dışarıda bulunmak çok tehlikeli bu süre içerisinde. Mümkün olduğu kadar az solumak lazım bu smog içindeki kimyasalları. Lütfen ne olur artık fosil yakıtı yakmayalım. Nefes alabilecek havamız kalsın istiyoruz.